Arkadaşlar bugün farklı bir iş üzerindeyiz. Görüldüğü gibi yine geminin içindeyiz. Bugün Rostan denen bir marka bir gemi makinesinin enjektör,
Burada bak, enjektör burada bak.
turbocharge, kuler
Kuler.
sökümüyle uğraştık. Bu arkadaşlar da elemanlar. Çırak kendisi. Yaşı biraz bayağı bir yüksek ama yapacak bir şey yok. Ona da para lazım. Gariban. Roman vatandaş. Bu arkadaşımız da e, pompa enjektör ustası. İsmi Erol arkadaşımızın. Ünlü Erol. Görmüş olduğunuz gibi biraz işimiz ağır ama
YouTuber olacağız.
şu arkadaş kel. Şu arkadaş da ne oldu belli değil.
Scot șurubul care ține.
Şu an e, enjektörleri sökeceğiz. Turbo şarjı sök, söktük. Daha sonra enjektörden sonra kulerler sökülecek. Ondan sonra overall Allah nasip ederse tekrardan montajını yapacağız. İnşallah çalışırlarsa. Evet, şu iki arkadaş acayip bir durumda. Onların maaşına zam, işine son vereceğim.
Okey. Tu?
Good.